Beşiktaş, Kadıköy. Beşiktaş, Kadıköy.
Haydi hanımlar beyler.
Kadıköy. Kalkıyor, kalkıyor.
Dikkatinizi çekmeliyiz, bugün çok güzel bir gün. Neşeyle seyahat edin çünkü bugün çok özel bir gün.
Beşiktaş, Kadıköy. Beşiktaş, Kadıköy.
Neden, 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 neden?
Bugün 8 Mayıs, herkes annesine bir şeyler alıyor. Biliyor, dünyayı alsa az kalıyor. Ah annem benim, sana ne alsam? Bilirim sevinirsin ne yapsam.
Ne yapsam, ne yapsam, sana ne yapsam?
Beşiktaş, Kadıköy. Beşiktaş, Kadıköy.
Abiler, ablalar annelere ne aldılar?
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, nenniler söyle bana.
Ben annemi kanserden kaybettim. Asla önem vermezler sağlıklarına. Varsa yoksa çocukları ve çocuklarının gelecekleri. Bakmaz kendilerine anneler.
Hediye vereceksen ona sağlığını ver.
Açılın, ben doktorum. Artık olmasın yumurtalık ve meme kanserinden ölüm. Yeter ki erken teşhis olsun.
İnan ki iyileşiyorsun.
Üstelik annelik şansından da olmuyorsun. Artık olmasın kanserden ölüm.
Yeter ki erken teşhis olsun, erken olsun gülüm. Yaşasın kadın kanserine karşı bilinçlenme.
Hop arkadaşlar, slogan mı atıyorsunuz burada?
Yaşasın kadın kanserine karşı bilinçlenme.
Yok mu bu işin dernekleri mernekleri? Size mi kaldı?
Var. Memeder Pembe Hanım, Memeder Pembe Hanım, Memeder Pembe Hanım. 8 Mayıs Dünya Yumurtalık Kanseri Farkındalık Günü.
Bugün birlikteyiz.